Oruç açmak için 4000 kişilik bir cami varmış. Müslümanlar orada toplanıyormuş. Tişim şah tüşu. Şu. Hala metronun içindeyim, metronun içine. Abi neler yapmışlar ya. Niye bu kadar ışıl ışıl onu anlamadım ben. Mükemmel bir yer göstereceğim. Hazır mısınız? Bak. Ha, burada orucumuzu açacağız böyle. Evet, ben yine çadırımdan çıktım. Bugün nereye gidiyoruz? Şöyle yağmurlu bir Hong Kong gününden herkese selamlar. Şimdi nereye gidiyoruz? Bugün oruç açmak için bir cami var burada. Merkez zaten bir tane cami var. O da merkezde. Oraya gideceğiz. Orada bakalım, daha önceleri Ramazanlarda hep beraber iftar açıyorlarmış. İşte çorba morba falan veriyorlar. Eğer öyleyse işte orada orucumuzu açacağız. Bakalım, bilmiyorum yani, yoksa da sahile oturacağım. Ya bir şeyler atıştırırım sahilde. Su aldım zaten ne olur ne olmaz diye çantama. Bakalım şimdi oraya doğru gideceğiz. Abi benim metro yakın, uzak değil yani, bir 200-300 metre kaldığım yere. O yüzden metro ile direkt tıp tıp gideceğiz. Orada benim internetten okuduğum kadarıyla 4000 kişilik bir cami varmış. Herkes işte Müslümanlar orada toplanıyormuş. Hani orada iftar açıyorlarmış. İşte çorba falan dağıtıyorlarmış. Bilmiyorum yani, gidince göreceğiz artık. Daha önceki senelerde var ama şu anda var mı bilmiyorum. Yani bundan bir 3-4 yıl önce varmış. İnşallah şimdi de vardır. Hep beraber gideriz oraya. Güzelce iftarımızı yaparız. Bir de size şöyle bir merkezi, yani cafcaflı tarafını gösteririm. Çünkü buralar şu anda o kadar cafcaflı değil. Yani ben şehrin dışında kalıyorum çadır attığım için. Ama şehrin içi çok daha hareketli, çok daha canlı. Oraya gidersek o şehrin içinde, şimdi şehrin içine de gideceğimiz için oralarda size gösteririm. Ha, burayı hatırladınız mı? Bura benim işte flüt çaldığım yer. Burada bu arada böyle bisiklet yolu var. Şu karşıda da var. Şu arada kısacık mesafe var ya. Bu mesafeyi iniyorlar. Bisikletleri elinde götürüyorlar. Burada tekrardan bisiklete biniyorlar. Yani burada kurallara çok aşırı derecede uyuyorlar ya. Yani biz olsak deriz ki yani indi bindi zaten o kadar uğraşacağım ama bir pedala bir kere basayım zaten karşıya geçeriz. Arada 5-3 metre var ya yok ama bunlar iniyorlar. Bisikletle karşıya geçiyorlar. Sonra tekrardan bisikletlerine biniyorlar. Yani bisikletle iniyorlar, karşıya geçiyorlar. Tekrardan bisikletlerine biniyorlar. Çok kuralcılar ya. Ben daha tam ayak uyduramadım ama bakalım.
Evet, şimdi böyle istasyona geldik. Hazır gelmişken size nasıl bilet alındığını da göstereyim. Şimdi bak buraya geliyorsun. Biz şimdi neredeyiz? Biz Tai Wai'deyiz. Bak biz şu anda şuradayız. Anam yanlışlıkla bastık. Aynen tamam, o zaten buradasın diyor. Okey. Şimdi biz nereye gideceğiz hacı? Biz buradan Tsim Sha Tuşu. Ha şu. Şuraya gideceğiz aynen. Şuraya basıyoruz hacı. Tamam mı? Kaç diyor? 11 diyor. Ondan sonra 11'i şimdi şuradan yuvarlamaya başlıyoruz. Attık. 2 düşmesi lazım. Düş. Aynen 9. Düş. 8. Aynen bak attıkça atıyorum. Ben atıyorum, o buradan düşüyor böyle. Bozuk para olması iyi. 5. Kaç, 1 mi kaldı son? Aynen şunu da atalım. Şöyle atıyorsunuz. Paranızın üstü varsa paranızın üstünde veriyor zaten makine size. Aynen thank you diyor. Şuradan alacağız. Aynen kartı verdi. Şöyle bir kart. Tek seferlik diyor. Şimdi onu da geliyorsunuz buradan böyle. Ha, bizim sistem gibi. Bu kartı atmamanız gerekiyor. Çıkışta çünkü bu kartı basmadan geçemiyorsunuz. Böyle abi mavi var, kırmızı var, 1, 2, 3, 4 var. Nereye gidecekseniz. Ona ben daha önce tabi bir kere merkeze gittiğim için <laughs> biliyorum. Buradan yukarı niye çıkış yok? Here.
Where do you want to go?
Tim Shan Shu. Shan Shu herhalde. Tim Shan Shu. Lan ismini de söyleyemiyoruz şimdi. Kaldık burada. One minute. Gösterelim bir de.
Is it 尖沙咀?
Yes.
尖沙咀. I think yes, here.
Yes, yes, here, yes.
And you buy the East 尖沙咀 that
Yes, yes, here.
then in front there have a yes, I can go up because this is not working now.
Here, go. Okay, okay, same.
Yes. Yes.
Okay, thank you. Ha, şimdi şu bura kapanmış, bozukmuş. İleri taraftan dedi herhalde. Bilmiyorum amanım, konuştuklarını da anlamıyorum ben bunların ya. Valla. Bu Asyalar İngilizce konuşuyorlar da konuştukları bir değişik, anlamıyorum bunların İngilizce konuşmalarından. Benim aynı yere çıkmam lazım. Ha, şuradan çıkacağız. Çıkıp trene, metroya bineceğiz şimdi. Geldi hızlıca şunu yetişebiliriz. Allah'ım inşallah koştur koştur bindik de inşallah doğruya binmişizdir. Şuraya oturayım be.
Bak buranın çok geniş bir ağı var. Buranın metrosu da bu şekilde. Böyle metrosu var buranın da. İyi, klimalar güzel. Bayağı da hızlı gidiyor. İnşallah doğru binmişimdir, bilmiyorum doğru mu bildim, yanlış mı bildim. Herhalde 2-3 durak sonra normal inip aktarma yapmam lazım ama nereden aktarma yapacağımı da bilmiyorum. Lan koştur koştur binmeseydik keşke, sonrakini bekleseydik. Neyse. Ya iner iner bineriz ya. Çok daha 1-1,5 saat var ezan okunmasına, yani iftara. 1,5 saat daha vaktimiz var. Sıkıntı yok o yüzden. Şimdi indik. Nereye gideceğiz? Bir yerden exit diyor. Tamam, yukarıdan çıkacağız. Buradan böyle kartı veriyorsunuz. Bunu vermesi lazım. Niye vermiyor? Allah Allah. Nasıl okuyacağız? Ha, önce tamam. Bak. Dur.
तुसीं एंटर होए कि निकलना?
No, here go.
हाँ, go out.
Yes. What?
Right.
Okay. Adam yardım. Ha, okay. Thank you. Thank you. Adamlar sağ olsun yardım etti. <laughs> Cahil. Cahil değil, niye kart kabul etmiyor bilmiyorum. Daha önce kabul ettim. Şimdi nereden gideceğiz? Bilmiyorum nereden gideceğiz. Vallahi yürüyeceğiz bir yerlerden, bir yerlerden çıkacağız. Burası 3 katlı yani. 3 katında da metro geçiyor. Adamlar bildiğin yeraltı şehri yapmışlar yani metro ile, anladın mı? Şimdi buradan metro geçiyor, aşağı katından metro geçiyor, üst katından metro geçiyor. Yani 3 katlı AVM gibi yapmışlar. Helal olsun valla. Bak hala metronun içindeyim, metronun içine. Abi neler yapmışlar ya. Baksana. Çok iyi değil mi ya? Ne müze yapmışlar herhalde. Müze diyor. Müzedir büyük ihtimalle. Ne olacak? Oradan gidelim bakalım. Bir yerden çıkacağız ama nereden bilmiyorum. Bak. Oo, ora ne öyle? Işıl ışıl. Bakacağız şimdi.
Abi metroya neler yapmışlar böyle ya. Yani bildiğin hani buradan hiçbir şey alamam ben <laughs> yerine geldik adeta. Uf abi zaten pahalı, bir de buralar ne kadar pahalı. Şu içeriye dekorasyonlara falan bakın ya. Bak, full parfümcü var buralarda da. Kozmetik, parfüm, Armani. Yani bizde metro altında <laughs> genelde Sakarya Caddesi'nin altında hep çakmalar satılır ya. Burada da tam tersi. En orijinaller herhalde metro altında satılıyor. Abi çok güzel yapmışlar metro altını ya. Chanel var. İnsanın gözü gönlü açılıyor böyle güzel yerleri görünce. Aşağıda da var. Devam ediyor. Yani AVM gibi yapmışlar metro istasyonlarını. Çok değişik, çok güzel yapmışlar ya. Aa, niye her bu kadar ışıl ışıl onu anlamadım ben. Biz nereden çıkacağız ya? Şuradan çıkalım. Bir yerden yukarı çıkmam lazım ama nereden bilmiyorum. Ha. Buradan herhalde çıkış. Exit de yazmıyor bir yerde ama bilmiyorum artık, bakacağız. Yok, bura çıkış değil. Çıkış olmadığı kesin buranın ama bura nere böyle güzel bir yer. Exit yazıyor mu? Exit yazan bir yer de yok. Nereden bir yerden çıkacağız? Ha, şuradan çıkış var, tamam. Buradan çıkalım bakalım. Ha, adam ters duruyor ama amacı ne ki ya? Bir şey de yazmıyor, bir şey de yazmıyor. İçinden de biri çıkıyor. Sanatsal farklı bir şey. Ama pek anlamadım bir şey. Şöyle yakından göstereyim. Adam ters durmuş. Ama ne anlamadım yani. Abi çıkışı bile zor buldum burada ya. Oy. İşte. Burası Hong Kong. Yüksek yüksek binaların, teknolojinin başkenti. Sizle beraber keşfedelim buraları. Sonra da zaten bir 10-15 dakika sonra iftar yapacağımız yere geçeceğiz. Zaten yarım saat 40 dakika falan kaldı. Yani inşallah iftar yapılıyordur orada. Müslümanlar inşallah toplamayızdan bir çorba morba verirler de bir çorba içeriz ya. İyi olur yani. Şimdi size mükemmel bir yer göstereceğim. Hazır mısınız? Bak. Gerçekten çok güzel bir manzara göstereceğim. Akşam daha güzel oluyormuş ama şimdi bak, hazır mısın? Gösteriyorum.
Bak burası işte Hong Kong. Hatta inelim aşağı. Şöyle bir anıt karşılıyor bizi. Ne anıtı hiçbir fikrim yok. Abi herkes fotoğraf çektiriyor bak. Burası Hong Kong. Çok güzel ya. Gerçekten yani ta sona kadar devam ediyor. Abi şu manzara mükemmel ya. Gerçekten. Neyse hadi iftar yapacağımız, yani yapmayı düşündüğümüz yere gidelim artık. Buralarda gece gündüz çok gezeriz. Bugün akşam da bir arkadaşımla beraber, burada bir Türk arkadaşımla beraber buraya gelebilirim tekrardan. Böyle yürüyerek size ayrıntılı bir şekilde gösteririm ama çok güzel ya. Bak insanlar burada oturmuş ne yapıyor? Öyle oturuyorlar. Yani öyle vakit geçiriyorlar denize karşı. Geçirilir burada. Yani çok güzel ya gerçekten. <laughs> Büyülendim yani, hiç böyle bir anda gördüğüm bir şeye büyülenmemiştim. Ben burayı akşam gördüm. Akşam yani metrodan nereden çıkacağımı bilmiyordum. Rastgele bir yerden çıktım. Direkt buraya çıktım denizin önüne. Ha, direkt büyülendim yani. Şimdi de güzel ama akşam çok daha güzel. Işıklar mışıklar falan. Gerçekten beni belki de etkileyen, yani birinci sırada bura vardır yani beni ilk görüşte etkileyen. Çok güzeldi ya akşam. İnşallah akşam tekrardan gelirsem buraya sizlere de gösteririm burayı. Şimdi Kavlan camimize gidelim. Kavlan da herhalde, tam bilmiyorum. Bakacağım konumdan. 10-15 dakika sonra inşallah orada demek vardır. Hong Kong sokakları da, Hong Kong caddeleri de bu şekilde. Evet, şöyle Tesla'lar, Lotus'lar. Bir tane Doblo'ya <laughs> benzeyen bir araç var. Taksiymiş o. Böyle. Ambiyans işte ya. Bu yani. Şu sokak bile ambiyans yani.
Bak burada hep iki katlı otobüs var. Hiç tek katlı otobüs yok. Hep bütün otobüsler iki katlı burada. Hepsi. Ha, şura mı cami? Büyük bir cami gibi ama bura herhalde. Bakalım inşallah yemek veriyorlardır. Yani böyle toplu olarak oruç açmak çok güzel bir şey ya gerçekten. Yani inşallah veriyorlar toplu olarak böyle hep beraber açarız. Güzel bir şey olur. Evet, geldik. Camimiz burası. Bak şimdi caminin içine doğru girelim. Bakalım ne var mı caminin içinde. Abi böyle istediğin yere otur diyor. Bak böyle. Ulan normal sordum ücretli mi diye, ücretsiz dedi. Ha, burada orucumuzu açacağız böyle. Bakalım. Selamünaleyküm. Böyle şuraya bir yere oturalım biz de ya, ne yapalım. Böyle. Şöyle çorba var. Su var. Yani böyle. İsteyen dışarıdan bir şeyler de alabiliyor da ben almadım. Çorba şunlar yeter bana ya. Yani yeter. Bir çorba içsem bir su yeter işte, ne olacak. Böyle. Evet, geldik yani. <laughs> Veriyorlarmış. İyi güzel. Şimdi orucumuzu açacağız inşallah. Ama 20-25 dakika falan var daha.
نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. In the name of Allah subhanahu wa ta'ala, who is the most gracious and most merciful. All praise is indeed due to Allah subhanahu wa ta'ala. We send complete blessing.
Evet, şükürler olsun. Yemeğimizi yedik. Orucumuzu açtık. Şimdi bilmiyorum, namaza duruyorlar burada. Normalde burada herhalde halılar falan var da veya yok mu bilmiyorum. Masalar var. Millet namaza duruyor. Biz de yavaş yavaş dışarı çıkalım. Şöyle milletin namazını engellemeden. Böyle yavaş yavaş.
ولا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم.
Evet, şükürler olsun. İşte Allah'a şükür yani. Burada orucumuzu açtık. Allah tamamını erdirsin diyeyim. Allah bir dahaki sefer tutmayı tekrar nasip etsin yarına. Belki yarın gene gelirim. Böyle yani işte burası. Bu caminin adı da Kowloon Mosque and Islamic Center. Kowloon Cami burası.